İzmir depreminden doksan bir saat sonra kurtulan Ayda bebeğin vefat eden annesi Fidan Gezgin Keskin anısına mezun olduğu Manisa Celal Bayar Üniversitesi yerleşkesine çınar fidanı dikildi. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Yeşil ve Çevreci Kampüs oluşturma hedefiyle Şehit Profesör Doktor İlhan Varank yerleşkesinde yirmi adet fidanı toprakla buluşturdu. Gerçekleştirilen etkinlikte otuz Ekim iki bin yirmi tarihinde meydana gelen İzmir depreminde doksan bir saat sonra enkaz altından sağ olarak kurtarılan Ayda bebeğin annesi, Manisa Celal Bayar Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunu Fidan Gezgin Keskin anısına da çınar fidanı dikimi yapılarak hatırası yaşatıldı. Etkinliğe Ayda bebeğin babası Uğur Gezgin de katılarak eşi için dikilen fidana su verdi. Üniversite yönetimine gösterdikleri duyarlılık için teşekkür eden Gezgin, duygu dolu anlar yaşadı. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Ataç, yaptıkları etkinlikle Ayda bebeğin babası Uğur Gezgin'e Fidan Gezgin Keskin'in anısını yaşatmak istediklerini söyledi.
Depremde muhatap olduğu korku, yaşadıkları, onların hiçbirini biz bilmiyoruz. Kendi aleminde yaşadı. İnşallah e, cennetle müjdelenenlerden olur. Biz de neticede bir farkındalık oluşturmak, hem bizden mezun olmuş bir kızımızın, kardeşimizin, çok kıymetli eşimizin hatırasını yaşatmak gayesiyle böyle bir e, etkinlik yapalım dedik. Zaten halinizde şeref verdiniz, ayağınıza sağlık. İnşallah hem eşinizin hatırasını hem de burayı unutmamak gayesiyle ara ara gelip e, bu hatırayı, bu canlılığı yaşatırsanız çok seviniriz.
Ağaçlandırma etkinliğine Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Ataç, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Mustafa Kazaz, Profesör Doktor Ramazan Gökbunar, Profesör Doktor Kıvanç Günhan, Genel Sekreter Doçent Doktor Bora Canbula, Rektör Danışmanları Profesör Doktor Asena Gülova, Doçent Doktor Umut Burak Geyikçi ile Manisa Orman İşletme Müdürü İlker Özdemir, Müdür Yardımcısı Şahin Dönertaş, Manisa Ağaçlandırma ve Toprak Muhafaza Şefi Yeşim Berk katıldı.